Selamlar sevgili dostlar, Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi kısa bir hatırlatmayla başlıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve bizi takip edip eğer videolarımı da beğenirseniz like'lama tuşuna basarsanız teşekkür ederim diyorum ve günün videosuna geçiyorum. Fenerbahçe Alanyaspor'a konuk olacak, deplasmana gidecek. Bugün saat 10'da Samandıra tesislerinde takım toplandı. 11'de bir antrenman yaptı ve 16 gibi de Sabiha Gökçen'den Alanya Gazipaşa Havalimanı'na uçtu. Alanya'da iyi bir taraftar karşıladı Fenerbahçe'yi. Görkemli bir taraftar karşıladı. Gerçekten Fenerbahçe'yi özlemiş taraftar da Alanya Gazipaşa Havalimanı'nda taraftarlar sarı lacivertlere ilgi alaka gösterdiler. Fenerbahçe'de güzel bir gelişme var. Cengiz Ünder 6 gün sonra çalışmalara başladı. Biliyorsunuz ikinci dereceden arka baldırında, grade baldırında yırtık vardı. Dolayısıyla da 6 gün sonra çalışmalara başlamış olması son derece sevindirici. Çünkü 2-3 haftadan bahsediliyordu. Takımla birlikte çalışmıyor, bireysel çalışıyor ama kısa sürede Cengiz'in takıma dönmesini bekliyoruz. Yani beklenen süreden daha önce Cengiz'in takıma dönebilme ihtimali çok yüksek. Evet, saat 20'de başlayacak olan Corendon Alanya Stadında saat 20'de başlayacak olan maçı Atilla Karaoğlan yönetecek. Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosu olacak ama ondan önce sizlere şunları söyleyelim. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal 26 kişilik kadroda herkesi kullanmaya çalışıyor. Dolayısıyla mesela İrfan Can Kahveci'ye son zamanlarda şans veriyor. Mert Hakan'ı Antalya maçında oynatmamıştı ama son Nordsjælland maçında kaptan olarak sahaya çıktı. Serdar Aziz'i sürpriz bir şekilde oynatmıştı. Bu kez Serdar Aziz'i ve Zajc'ı yedek soyunduruyor. Daha doğrusu yedek soyunduruyor değil de kadroya almadı. Alanyaspor maçının kadrosunda olmayacaklar. King'in hafif bir sakatlığı var. Dolayısıyla King de kadroda yok. 3 futbolcuyu kadrodaki tercihler nedeniyle İsmail Kartal kadroya, Alanya maçının kadrosuna almadı. O futbolcuların olmayacağını söyleyelim. Livakovic kalede olacak. Osayi sağda oynatacak. Dörtlünün sağında Becao Djiku ikilisi. Stoperde solda Ferdi, önlerinde İsmail Fred. Sağda İrfan Can Kahveci, solda Tadic, Szymański ve Edin Dzeko ilk 11 ile Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz. Hani savunmanın sağında, sağ tarafta Mert Müldür'ü oynatıp acaba orta üçlünün sağında Ryan Kent'e yer verebilir mi? Tabii öyle bir tercihi de olabilir. Ama İrfan Can Kahveci'nin son zamanlarda formunda olduğunu biliyoruz ve dolayısıyla da İrfan Can Kahveci'yi kullanacaktır. Dolayısıyla Kent'i sanki yedek soyunduracak gibi bir görüntü var. Tabii aynı şekilde Osayi ile ilgili de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bu tercih meselesi. Yarın belki de dediğimiz kadroyla çıkar. Mert Müldür'ü sağa koyup Ryan Kent'i İrfan Can Kahveci'nin yerine oynatabilir. Ama onun dışındaki kadronun aynısını çıkacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla yapılan son 11'de bu kadroyu denedi İsmail Kartal.
Ve Fenerbahçe'de yöneticiler, Başkan Ali Koç uzun süredir Samandıra'ya gelmedi. Dün gece arkadaşlarıyla birlikte Samandıra'ya geldi. Teknik direktör İsmail Kartal ve yardımcılarıyla, oyuncularla görüştü. Hepsine çok çok teşekkür etti. Özellikle arka arkaya alınan galibiyetler, 11'de 11 yapan takımı tebrik etti. Dediğim gibi çok fazla gelmiyor Başkan Ali Koç Samandıra tesislerine ama dün geldi ve futbolcuları tebrik etti. İsmail Hoca'yı tebrik etti. Bu da Fenerbahçe'nin moral bulması açısından son derece önemli. Başkanın ve yöneticilerin Samandıra tesislerine gelip onları ziyaret etmesi. Evet, İsmail Kartal ile son 6 deplasmanda 11 galibiyet 5 beraberlik aldı Fenerbahçe. Dolayısıyla iyi bir performans yakaladı. Bu performansını devam ettirmesini bekliyoruz. İsmail Kartal mesela bakın 11 maçta 32 gol attı. Aynı şekilde geçen sene Jorge Jesus 26 gol attırmıştı takımına. İsmail Kartal 32 gol attı. Bu da 2.90'lık bir ortalama, 2.30'luk bir ortalamayla şu anda en başarılı teknik direktör İsmail Kartal görünüyor. Sonra Mustafa Denizli 2.19 ve Aykut Kocaman 2.07'lik başarı ortalamasıyla geliyor ve İsmail Hoca'nın yine burada da zirvede olduğunu görüyoruz. Gerçekten İsmail Hoca ve takımı iyi bir başarı yakaladı, iyi bir performans yakaladı ama ona rağmen yine görüyorsunuz eleştiriler oluyor. İşte son yine bir eleştiri oldu. Eski futbolculardan birisi. Ben isimlerini vermek istemiyorum. Siz biliyorsunuz kim olduğunu. Enteresan bir şekilde bir açıklama yaptı ve Fenerbahçe'nin oyununu beğenmediğini söyledi. Ben oyunu beğenmek zorunda mıyım diyor. Topu rakibine veriyor, bekliyor vesaire vesaire yorumlar yapmış. Ve şu anda da sosyal medyada gündemde TT. Enteresan vallahi, yani inanamıyorum, inanamıyorum. Her şey iyi giderken, takım iyi oynarken neden böyle bir yorum yapıyor? Kendisine ben saygı duyuyorum ama fikirlerine katılmıyorum. Çünkü katılmam mümkün değil. İşte bakıyorsunuz eski futbolcular biri susuyor, biri başlıyor. Yani gerek yok. Şu anda Fenerbahçe iyi gidiyor. İyi giden bir şeye çomak sokmanın anlamı yok. Ben bunları çok Fenerbahçe'ye katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Biraz daha bence yani biraz daha bu işleri hani çok böyle yorumların yaparken dikkat etmek lazım. Çok böyle başka bir ifade kullanıp kırıcı da olmak istemiyorum. O yüzden böyle laflarımı seçerek kullanmak istiyorum. Ama yine de şunu söyleyebiliriz. İsmail Kartal şu anda Fenerbahçe ile bence iyi yolda. Mesela İsmail Hoca'nın söylediği şöyle bir söz vardı. Diyor ki ben diyor kadromda 26 oyuncu var. Bu 26 oyuncunun hepsi her an oynayabilir. İşte Mert Hakan Yandaş'a örnek vermişti bize dünkü videomuzda hatırlarsanız. Bugün de mesela Serdar Aziz, Zajc kadroda yoklar.
Onları alternatifli bir şekilde daha sonra oynatacak. Yani Serdar Aziz'le Zajc burada asla ve asla küsmezler ve hocam bizi oynatmıyor demezler. İsmail Hoca bunları oynatmadığı zaman da onlara neden oynatmadığını anlatıyor. Dolayısıyla futbolcularda da herhangi bir bu anlamda sıkıntı, darılma, gücenme olmuyor. Zaten bunlara da alışmaları lazım. Çünkü mesela kadroda bulunan 30 futbolcudan 25 tanesi ilk 11'de oynamış. Bakın 25 tanesi ilk 11'de oynamış. Değişik değişik zamanlarda oynamış. Bu çok önemli. Bu çok önemli çünkü İsmail Hoca'nın hani ağzıyla söylediği şey istatistiklere de yansıyor. Bu anlamda ben İsmail Hoca'nın söylediklerine harfiyen katılıyorum ve İsmail Hoca'yı bu anlamda tebrik ediyorum. Evet, Crespo ile ilgili bir gelişme var arkadaşlar. Biliyorsunuz Crespo'yu son maçta Nordsjælland maçında gayet iyi oynamıştı. Bir de gol atmıştı. Fenerbahçe ile sözleşme görüşmeleri devam ediyordu. O görüşmelerde sonuna gelindi. Fenerbahçe kendisine, menajerine daha doğrusu yapılan görüşmede 3 yıllık sözleşme teklif etti. Crespo ile anlaşıldı şu anda. Büyük bir ihtimalle kısa sürede imzalar atılacak. Crespo'nun Fenerbahçe'den 500 bin euro kazandığını biliyoruz. Bu rakam 1 milyon 300 bin euroya çıkacak ve bonuslarla birlikte 1 milyon 500 bin euroluk bir gelir elde edecek. Crespo bu gerçekten çok iyi bir rakam. Yani 500 binden 1 milyon, 1,5 milyon euroya çıkması gayet de iyi Crespo için. 15 milyon euro da çıkış maddesi koyacak Fenerbahçe. Crespo'yu bu anlamda İsmail Hoca'nın ilk geldiği zaman ne kadar parlattığını, ne kadar önemli bir futbolcu haline getirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla Crespo'nun bence Nordsjælland maçında attığı gol, oynadığı futboldan sonra her geçen gün ben bu başarısını, bu istatistikleri daha da yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Onun dışında Fenerbahçe'de söyleyeceğimiz şu: Başkan Ali Koç, yöneticiler İsmail Hoca'ya ve futbolculara güvendiklerini her defasında söylüyorlar. Her yerde söylüyorlar. Bizim yaptığımız sohbetlerde gerek yöneticiler gerek Sayın Başkan bu sene şampiyon olacaklarına inandıklarını söylüyorlar. Bunları futbolculara da söylüyorlar. Dolayısıyla şu anda siz dışarıdan ne duyarsanız duyun, kim ne söylerse söylesin, onlara asla inanmayın. Bunları buradan söylüyorum çünkü sosyal medyada bir sürü dezenformasyon var. Değişik değişik yorumlar, saçma sapan tweetler. Bunları görünce insanların tabii ki morali bozuluyor. İnsanlar acaba diyor böyle mi oldu, şöyle mi oldu? Bakın arkadaşlar, ben size buradan çok samimi bir şey söylüyorum. Fenerbahçe'de herkes hayatından çok memnun, işler çok yolunda. Ne kimse küsüyor, ne kimse hocayla böyle hocaya tavır koyuyor, hocanın arkasından konuşuyor. Futbolcular oynayan, oynamayan herkes birbirine yardımcı oluyor. Ben bunu görüyorum. Geçmişte çünkü buna benzer şeyler çok yaşandı Fenerbahçe'de. Her takımda yaşanıyor. İşte oynayan futbolcu, oynamayan futbolcu, oynayan futbolcunun arkasından konuşuyor. Bir takım gruplaşmalar. Fenerbahçe'de şu anda hiç böyle bir şey yok. Bundan emin olabilirsiniz. Bu Samandıra'yı bilen, takımın içini bilen bir gazeteci olarak bunları söylüyorum. Bu anlamda da sizlere bu garanti veriyorum. Evet.
Fenerbahçe'nin rakipleri bu hafta maç yapacaklar. Mesela atamalarla ilgili her zaman işte yapay zekanın saçma sapan atamalar yaptığını söylüyoruz. Yine günün konusu olduğu için onu da değinmeden edemeyeceğim. Biliyorsunuz Başakşehir Galatasaray maçında VAR hakemi Mustafa Öğretmenoğlu. Bu Mustafa Öğretmenoğlu Serdar Tatlı zamanında dinlendirilen hakemlerden, işte bir takım söylentilerden dolayı uzaklaştırılan hakemlerden birisi. Dönüp dolaşıp yine gelip çok kritik maçlarda görev alıyor. Geçen sene hatırlarsanız Galatasaray'ın Hatay maçında 1-0 önde olduğu maçta Bertuğ'un ayağına Dubois'un bir hareketi vardı. Net penaltı vardı. O penaltıda hakemi VAR'a çağırmayan Mustafa Öğretmenoğlu bir şekilde yine bugünkü maça atanmış. Bu enteresan bir atama. Bu atamaları her zaman dikkat çekeceğiz arkadaşlar. İnsanlar neyin ne olduğunu görsünler, unutmasınlar. Çünkü bu sezon hep böyle geçecek. Her hafta enteresan enteresan. Mesela bu atamaları kim yapıyor, neye yapıyor, nasıl yapıyor? Hani yapay zekanın yaptığına ben inanmıyorum. Çünkü çok saçma bir atama. Bunu da buradan söylemeden edemeyeceğiz. Her defasında yapılan bu haksızlıklar, bu saçma sapan atamaları ben buradan dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Atilla Karaoğlan bilmiyorum, yine soru işaretlerle dolu. Yarın mesela VAR'a kim atanacak? Bunu da çok merak ediyorum. Yine saçma sapan bir yapay zeka tarafından atama yapılacağını tahmin ediyorum. Umarım ben yanılırım. Evet, Fred'le ilgili de birkaç cümle bir şey söyleyelim. Fred biliyorsunuz Fenerbahçe'nin transfer döneminde çok üstünde durduğu ve almaya çalıştığı, işte Galatasaray'ın son dakikaya kadar kovaladığı ama Fenerbahçe'nin transfer ettiği oyunculardan birisiydi. Fred'le ilgili hem Avrupa'da hem de ülkesinde Brezilya'da inanılmaz güzel yorumlar var. Mesela Manchester United taraftarları şu anda Fred'in takımdan ayrılmasından dolayı isyan ediyorlar. Yöneticilerine, hocalarına, herkese sosyal medyadan bir takım serzenişlerde bulunuyorlar, bir takım yorumlar yapıyorlar. Fred'i neden bıraktı, Fred neden Fenerbahçe'ye gitti diye. Brezilya basını ise Manchester United'ın durumunun iyi olmadığını ancak Fred'in her geçen gün daha da üstüne koyarak gittiğini, Konferans Ligi'nde Fenerbahçe'ye çok büyük katkı sağladığını, işte bir asist yaptığını ve Fenerbahçe'yi başarıya taşıyan isimlerden birisi olduğunu, Fred'in övülmeye layık bir futbolcu olduğundan bahsetti. Ve oynanan 11 maçtan 6'sında Fred'in ilk 11'de yer aldığını, Fenerbahçe hocasının, Fenerbahçe taraftarının ve yöneticilerinin Fred'e güvendiğinden söz etti. Brezilya basını Fred'le ilgili çok olumlu şeyler söylüyor. Aynı şekilde dediğim gibi Manchester United'da da taraftarlar isyan ediyor. Fred gibi bir oyuncuyu neden elimizden çıkardık, neden kaptırdık, neden transfer oldu, keşke bizde kalsaydı diye hayıflanan Manchester United taraftarları var. Evet, Fenerbahçe yarın Corendon Alanyaspor karşısına çıkacak. Biliyorsunuz Ömer Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Bu maçı mutlaka kazanmak istediklerini söyledi. Fenerbahçe eğer kazanırsa 12'de 12 yapacak. Yoluna devam edecek ki hafta içerisinde daha sonra Başakşehir maçı var. Sonra da Rize'yi konuk edecek Fenerbahçe. Zorlu bir fikstür geliyor. Dolayısıyla Fenerbahçe bu alternatifli kadroyu İsmail Hoca en iyi şekilde kullanmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi işte Zajc ile Serdar Aziz bu rotasyon, gerçi rotasyon cümlesini İsmail Hoca kabul etmiyor ama biz yine de rotasyon olarak diyelim. Rotasyonda Serdar Aziz ve Zajc şu anda yok. Belki de bir sonraki maçta Başakşehir maçında yine ilk 11 oynayacaklar. İşte burada kimse artık bundan sonra gösterilen tercihler, yapılan tercihler, kadrodaki 11 tercihlerini sorgulayacağını düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi İsmail Hoca herkese 26 kişilik kadroda herkese şans veriyor. Dolayısıyla da futbolcular bazında da hoca gerçekten formayı adaletli dağıttığı şeklinde düşünceler, yorumlar var. Bunları da sizlere buradan iletmek isterim. Ömer Fayet'le ilgili bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz Novi Pazar'a kiralanacaktı. Şu anda Fenerbahçeli antrenmanlara devam ediyor. Nedeni de şu, evrakları yetişmedi ama o evraklar yetiştikten sonra kendisi kiralık olarak Novi Pazar'a gidecek. İleride Fenerbahçe'nin beklentisi olan beklentiyi gerçekleştireceği oyunculardan birisi. Dolayısıyla da Ömer Fayet'in Fenerbahçeli antrenmanlara çıkması kaldı şeklinde yorumlanmasın diye bu bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. Evet, bir çırpıda yine geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Yarın Alanya maçından sonra yine birlikte olacağız. Maçla ilgili gelişmeleri, yaşananları, kritik görüşmeleri, perde arkası olayları yine ben sizlere bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Tabii videomu da beğendiyseniz like'lama tuşuna basarsanız yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.